Sevgili takipçilerim, bu videomda uzun süredir yapmayı düşündüğüm ama bir türlü fırsat bulamadığım ve çok önemli gördüğüm, benim de yüksek lisans tez çalışmam olan Yusuf Hikmet Bayur dönemini ve onun özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Tabi buradaki amacım şu arkadaşlar, bilmiyorum biliyor musunuz ama Yusuf Hikmet Bayur Türk siyasi tarihinde çok önemli bir figürdür. Mustafa Kemal Atatürk'ün e, bence en çok güvendiği kişilerin başına gelmektedir. Çünkü bu üç yıllık araştırmamda e, ve bu konuyla ilgili yaptığım e, arşiv çalışmamda bunu çok yakından gördüm ve anladım arkadaşlar. Bugüne kadar duymadığınız birçok gizemli ve önemli ve Mustafa Kemal'in belki de Yusuf Hikmet Bayur dışında hiç kimseye açıklamadığı bazı düşüncelerinde burada bir fikir vermeye çalışacağım. Tabii bir bölümünü arkadaşlar, yani bu üç yıllık çalışma kendi içerisinde çok farklı ve çok büyük ve önemli özelliklere sahip. Şimdi Mustafa Kemal ve milli mücadeleyi hepimiz bildiğimiz gibi arkadaşlar çok zor bir süreç. Ama bu zor sürecin daha zor olan bir bölümü var arkadaşlar. Belki bazen unutuyoruz. Mustafa Kemal de büyük yapan, lider yapan, öngörü ve ileri görüşlü yapan da bu arkadaşlar. Mustafa Kemal çağının çok ilerisinde olan bir lider. Bunu az sonra anlatacağım olaylarda daha net anlayacağız arkadaşlar. Hem kendi dönemini, hem öncesini ve hem sonrasını okuduğu kitapları ki beş bin ile yedi bin arası olduğu söyleniyor. Anıtkabir'de tavsiye ederim, gidin görün arkadaşlar. Çok farklı kaynaklardan beslendiğini görüyoruz ve çağını çok iyi okuyan bir lider olduğunu görüyoruz. Tabii bu anekdotları anlattığım zaman şaşıracağınız ve Mustafa Kemal'in daha da ileri görüşlü olduğunu daha net anlayacağınıza inanıyorum. Kısaca bu girişten sonra Yusuf Hikmet Bayur'dan kısaca bahsetmek lazım. Tabii Yusuf Hikmet Bayur bir siyasi figür arkadaşlar. Bunu kabul etmek lazım. Yani Mustafa Kemal'in düşünce ve fikir anlamlı destekçisi, e, Milli Eğitim Bakanlığı yapmış. bin dokuz yüz yirmi yılından itibaren milli mücadeleye katılmış. Mustafa Kemal'in anlatımındaki nutuğu kitap haline getirmiş. Ondan nutuk hakkında fikir alışverişinde bulunmuş. Nutuğa girmeyen nutuk, Nutuk adlı Mustafa Kemal'in eserindeki bir takım anekdotları da e, onunla ilgili yaptığım çalışmada ben görünce hem heyecanlandım hem de çok şaşırdım arkadaşlar. O konulara değineceğiz az sonra. O noktada Mustafa Kemal'in Atatürk milliyetçiliğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel fikirlerini etkileyen, Atatürk'e yön veren, fikir veren ve düşünce veren bir insan arkadaşlar. Ve çok samimiler. Yani Mustafa Kemal'in hayatında samimi olduğu, işte özel kaleminden, yaverinden, cephe arkadaşlarına birkaç isim sayabiliriz ama Yusuf Hikmet Bayur bu konuda hepsinden daha samimi olduğunu ben yaptığım araştırmalarda gördüm. Çünkü Mustafa Kemal'in gecenin her bir saatinde e, Yusuf Hikmet Bayur İzmirli, Manisalı arkadaşlar aslen, e, evine geldiğini ve orada sabaha karşı da olsa karşılıklı Efe oyunu oynadığını e, Yusuf Hikmet Bayur'un dipnotlarına görünce hem şaşırdım hem de sevimli bir tebessüm belirdi yüzümde arkadaşlar. Ve birçok e, fikri de Mustafa Kemal e, Yusuf Hikmet Bayur'la tartışmış arkadaşlar. Yani yeni bir cumhuriyet, yeni bir devlet, yeni bir ideoloji diyelim, Mustafa Kemal'in düşünceleri diyelim ya da Kemalizm diyelim basit bir ifadeyle. Buradaki fikir adamı nasıl bir Namık Kemal'se, nasıl bir Ziya Gökalp'se bunun yanlarına Yusuf Hikmet Bayur'u da koyup bir üçüncü kişiyi de tarih sahnesine çıkarmak gerekiyor. Maalesef bu tarihte en az bilinen bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bin dokuz yüz yirmi senesinde Mustafa Kemal'in yanına gelen Yusuf Hikmet Bayur, eğitimli bir insan olduğu için Fransızcası çok iyidir arkadaşlar. O dönemde de hakimdir Fransızca biliyorsunuz. Mustafa Kemal'le beraber milli mücadele içerisinde e, uluslararası ilişkilerde, yazışmalarda, anekdotlarda çeviri ve mütercimlik e, işini yapmıştır. Ve milli mücadelenin askeri safhasında düşünce insanı olarak, bir fikir sahibi olarak Ankara'da e, şu anki işte Ziraat Fakültesi'nde artık biliyorsunuz yani eski meclislerinden o bölgede bir oda tahsis edilerek orada mücadeleye, milli mücadeleye destek vermiştir arkadaşlar. Tabii Yusuf Hikmet Bayur'u tarih sahnesinde önemli kılan olaylara kısa kısa değinirsek arkadaşlar ki bu konular çok geniş. Burada bir tanıtım amaçlı biz bunu yapıyoruz. İleriki dönemlerde isteyen arkadaşlar olursa ben kırka yakın Yusuf Hikmet Bayur'un kırk yıl boyunca yazmış olduğu makalelerin hepsini taradım arkadaşlar. Arşiv belgesi olarak İstanbul'un bütün kütüphanelerinden neredeyse. Kendi aile arşivine girdim, koleksiyonuna girdim. Galatasaray Lisesi'nde hocalık yapmış. O dönemdeki arşivine girdim Yusuf Hikmet Bayur'la ilgili. Arzu duyan olursa bu konularla ilgili daha geniş bilgiler nerede olduğunu takipçilerimize e, iletmeye çalışırız arkadaşlar. Tarihi bilgiler gün içine çıkması açısından. Tabii milli mücadele döneminde e, Yusuf Hikmet Bayur'u Atatürk'ün her zaman yanında görüyoruz arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi bir Milli Eğitim Bakanlığı var ama daha öncesinde e, Yusuf Hikmet Bayur'un, e, Mustafa Kemal'in bir takım projelerinde görev aldığını görüyoruz arkadaşlar. Tabii bu projeler gizli olan projeler de var arkadaşlar. Düşünce anlamıyla düşündüğümüz zaman. Zaten Nutuk'un orijinal metinlerindeki bir takım e, Nutuk'la ilgili de çalışma yapmıştım Yusuf Hikmet Bayur'dan ilham alarak. Orada onuncu yıl Nutku'nun orijinalinin parçalarını gördüm arkadaşlar. Ve bu onuncu yıl Nutku'nun orijinalinin sonunda ki Nutuk'ta da olduğu Yusuf Hikmet Bayur'un ifadesine göre söyleniyor. E, en son cümlenin en büyük idealimiz Turan'dır diye bitti. Yani bizim onuncu yıl Nutku'nun aslında orijinalinde şu anda bilmediğimiz bir cümle var. O da Mustafa Kemal'in idealinin Turan olduğuna vurgu yapan cümle arkadaşlar. Bu Mustafa Kemal'in ne kadar ileri görüşlü olduğunu anlatan bir durum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü çok az bilinen bir gerçeği de burada açıklamak istiyorum. Memduh Şevket Esendal arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir figür. Memduh Şevket Esendal o dönemdeki Türk istihbaratının bir elemanı arkadaşlar. Bu bilinmeyen bir şey ya da çok az bilinen bir şey. Mustafa Kemal bunu bölgedeki ülkelerde ilişkileri koruma adına görevlendirmiş Memduh Şevket Esendal arkadaşlar.
Ve Tahran'a büyükelçi olarak atamış işte otuzlu yılların başında. otuz üç yılında tekrardan e, görevi tamamlayıp Ankara'ya geldiğinde Kabil'e gönderiyor. Şu anki Afganistan'ın başkenti Kabil'e ve orada da hiç bilinmeyen bir gerçek açıklıyoruz şu anda. Ve ona diyor ki Memduh Şevket Esendal'a, biz Orta Asya arkamızı almazsak Batı'da ya da bizim düşmanlarımıza karşı elimiz güçlü olmaz. Memduh Bey, siz oraya gidin, Yusuf Hikmet Bayur'un çalışmalarına dikkate alın. O bölgedeki yapmış olduğu çalışmaları ön plana alın ve o bölgedeki Türk ve diğer unsurları Türkiye Cumhuriyeti lehine çevirin ve biz orayı arka bahçemiz olarak ileriki dönemde daha da güçlü bir Türkiye için koruyalım ve onlara sahip çıkalım diye bir gizli görev veriyor arkadaşlar. Zaten bunun daha sonraki meyvesini Afgan Kralı Amanullah Han'ın Türkiye'ye geldiğini, Mustafa Kemal'in emrinde olduğunu, ne isterse onu yapacağını e, ve ilke ve inkılaplarını o bölgede yaygınlaştıracağını e, Amanullah Han'ın yani Afgan Kralı'nın ifadelerini daha sonraki tarihi belgelerden öğreniyoruz. Tabii Mustafa Kemal bölgeyi de çok iyi biliyor. Yani Amanullah Han Türkiye'ye gelip bunları yapacağını söyleyince Paşa diyor ki hayır diyor, yani senin bölgen bu yeniliğe hazır değil. Bir süreç geçmesi lazım. Yani halk bunu kabul etmez, başın belaya girer gibi bir tavsiyede bulunuyor. Amanullah Han genç ve hareketli bir insan olduğu için Mustafa Kemal de hayran bir insan arkadaşlar. Ee, Afgan tarihinde de kaynaklarda gördüm ben gerçekten. Ee, Mustafa Kemal Paşa müthiş bir hayranlık duyuyor. Heyecandan dolayı bu süreci kısa sürede yapmaya çalışıyor ve maalesef başarısız oluyor. Kadın çarşafı girerek kendi ülkesinden daha sonraki dönemde kaçmak zorunda kalıyor. Ve maalesef de Afgan ve Pakistan coğrafyasının geriliğini görüyoruz. İkisi de dostumuz ve bizi çok seven iki ülke. İnşallah bir an önce gelişimlerini tamamlarlar ve o noktada da e, o bölge huzura kavuşur arkadaşlar. Tabii bu bir e, Yusuf Hikmet Bayur'un dipnotu arkadaşlar. Neden bu önemli? Çünkü Mustafa Kemal Kabil'e daha önce Yusuf Hikmet Bayur'u gönderiyor. Bu çok enteresan bir bilgi. Neden? Çünkü Mustafa Kemal'in batıda bir Atlantis teorisi var arkadaşlar. Yani Asya, şey Avrupa ve Amerika arasındaki okyanusta bir kıta olduğu ve bu kıtanın çöktüğü, Avrupa ve Amerikan e, kültürünün ve medeniyetinin bu kıtada olduğuna dair bir efsane, bir rivayet var. Mustafa Kemal buna tez olarak Moğol kıtası teorisini ortaya atıyor. Tabii burada e, tarih tezine bakmak lazım Mustafa Kemal'in arkadaşlar. Yani çok geniştir o tarih tezi, yani saatler sürer ama çok basit ifade edeyim. Mustafa Kemal dünya tarihinin temelini Türk tarihi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Güneş dil teorisinde bunu rahat bir şekilde görürüz. Yani Mustafa Kemal'in Türk tarih tezinde güneş dil teorisi vardır. Dünya dillerinin temeli Türkçedir. Dünya tarihinin temeli Türk tarihidir. Ve bu medeniyet de Moğol kıtasından ortaya çıkmıştır. Peki Moğol kıtası neresidir Mustafa Kemal'e göre? Şu anki Afrika'nın doğusundaki Hint Okyanusu'ndan işte Afgan coğrafyası ve Hint coğrafyasına olan, olan o bölgedeki sahayı düşünün ve bizim Moğol kıtası da Mustafa Kemal'in tarih tezine göre o coğrafyada suyun altında kalmıştır. Aynı Atlantis'te olduğu gibi. Mustafa Kemal buna o kadar inanmış ki arkadaşlar, Yusuf Hikmet Bayur'u Kabil'e gönderiyor. Tarihçidir Yusuf Hikmet Bayur. İyi bir araştırmacıdır. Afgan ve Hindistan tarihini araştırıyor ki Türk tarihindeki en büyük Hindistan tarihini yazan insan da Yusuf Hikmet Bayur'dur. Yani on binlerce sayfa bir Hindistan tarihi belgesi vardır Yusuf Hikmet Bayur'un. İlgili olanlara dediğim gibi az sonra ya da daha sonraki aşamada bana ulaşırlarsa o dönemle ilgili kaynaklar ve bilgileri aktarabilirim. Tabii buradaki anekdotlardan e, bazı konulara ulaşmak çok zor. Çünkü üzerine çok zaman geçmiş, maalesef üzerine durulmamış ve ihmal edilmiş bir konu. E, tarih tezi olarak Mustafa Kemal'in Haiti'ye, Filipinlere kadar bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Bizans'a, Bizans tenisi yetiştirme adına ve bazı kaynaklarda tabii çok fantastik konular bunlar ama tarihte karşılığı var arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal Hazreti İsa'nın kanlı gömleğini bulduğuna dair Çemberlitaş'ta böyle bir rivayet de var, bir araştırma da var. Yani Mustafa Kemal normal tarih tezi içerisinde olağanüstü olaylarda araştırmış ve bunların temeline Türk tarihini koymuş arkadaşlar. O yüzden Moğol kıtası ile ilgili bir kaynak ya da bir araştırma bakacaksak bence Yusuf Hikmet Bayur'un Hindistan tarihinin derinliğine inmemize fazla e, fayda var arkadaşlar. Tabii bunlarla ilgili e, bir hilafet meselesi var. Bununla ilgili e, Yusuf Hikmet Bayur çok e, öznel bilgilere sahip benim araştırmama göre. O da şu arkadaşlar, Mustafa Kemal vasiyetini bin dokuz yüz otuz yedi yılında Trabzon'da yazdı. Tabii vasiyetin orijinali e, bir takım eklemeler ya da bir takım yorumlarla e, maalesef değiştirildiğine dair Yusuf Hikmet Bayur'un beyanına göre bir düşünceye sahip. O da şu arkadaşlar. Mustafa Kemal biliyorsunuz bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanatı kaldırdı. Ama Cumhuriyet'le beraber hilafeti kaldırmadı arkadaşlar. Yani bir, bir seneye yakın aşağı yukarı dokuz ay ve on ay arasında bir sürede Vahdettin'den sonra Abdülmecid'in halife olduğunu görüyoruz. Tabii bu çok siyasi olarak tartışıldı ama şu taraf eksik kaldı. Mustafa Kemal bunu kendi isteğiyle yaptı. Yani işte yok efendim işte, işte e, Cumhuriyet'e oturmamış, insanlar isyan ediyormuş, halk işte hilafeti çok seviyor. Ha öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde hilafet kaldırıldığında e, o zamanki Anadolu coğrafyasında, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde tek bir asayiş sorunu bile olmamıştır. Yani e, Anadolu insanı, Türk insanı ilke ve inkılapları benimsemiştir. Hilafet meselesini de çok fazla ciddiye almadığını görüyoruz. Peki neden Mustafa Kemal bu süreçte bir hilafeti mecliste bir oda olarak temsil etmiştir? Bunu da Yusuf Hikmet Bayur'dan öğreniyoruz. Bu diğer tarih kitaplarına, kaynaklarda bulamayacağınız bir şey. O da şu, Mustafa Kemal Paşa diyor ki hilafet siyasal bir kurumdur. Dini bir otoritenin dışında Bu İngilizlerle bizim son yüzyılda yaşadığımız bir kavgadır. Bunu tekrar İngilizler eline geçirmesin. Biz o zamanki devletleri sayarak, yani işte bağımsız olan Müslüman devletleri, İslam inancına sahip olan devletleri, bu üçtür. Mustafa Kemal'e ve siyasete bakarsak ki yoruma açık bir şey aslında. Türkiye Cumhuriyeti, Mısır ve Hindistan. Tabii hani Hindistan ne alaka diyeceksiniz ama Hindistan nüfusunun yarıya yakın o zaman da biliyorsunuz Pakistan ve Bangladeş Hindistan'dan ayrılmadı arkadaşlar. Ee, çok kalabalık bir İslam coğrafyasıdır. O da Hindistan Müslüman devleti diye kabul ediyorlar. Paşa diyor ki gizli vasiyetinde Yusuf Hikmet Bayur'la da bunu paylaşıyor zaten. Diyor ki bu hilafet meselesi bu üç Müslüman bağımsız devlet arasında beşer yıllık süreyle bir temsil olarak devam ettirilsin. Yani bu güç bu Müslüman devletler arasında olsun, otorite ve bunu Batı ve İngiltere bir şantaj aracı olarak, bir siyasi tehdit olarak kullanmasın diye Yusuf Hikmet Bayur'la bunu paylaştığını görüyoruz arkadaşlar. Yine diğer kaynaklarda olmayan önemli, benim için de değerli bulduğum iki tane de hatırası var Yusuf Hikmet Bayur'un Milli Eğitimle ilgili bin dokuz yüz otuz üç tarihinde. Onun anlatımına göre şöyle bir cümleyle başlıyor. Hava çok soğuktu, gece iki idi. Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden, yani Maarif Vekaletinden bir telgraf aldım. Bu telgrafta Milli Eğitimle ilgili bir sorundan bahsediliyordu. Paşa'nın kesinlikle emri vardı. Gece saat kaç olursa olsun, benim ışığım yanmış ol, sönmüş olsa bile beni mutlaka kaldırın. Eğitimle ilgili her türlü sorunu, soruna her an müdahale etmek istiyorum diye. Ben de o cesaretle diyor odasına doğru gittim diyor. O gün çalışma toplantısı yapmışlar. Havada soğuk olduğu için paşa bu orada kalmasını istemiş. E, Dolmabahçe Sarayı'nda Yusuf Hikmet Bayur'u misafir etmiş yani. En son vardığımda diyor ışıkları kapalıydı. O cesaretle kapısını çaldım. İşte uşak sesi duyunca paşaya seslendi ve paşa gece iki iki buçuk arasında uyandı. Ee, telaşlı ve sinirli bir yüzle bana baktı. Daha sonra kahvesini söyledi. Kahve içtikten sonra derdimin ne olduğunu bana sorunca ben de biraz çekinerek işte paşam Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden, Maarif Vekaleti'nden bir tel geldi. Bu telde bir e, kapalı bayan, çarşaflı bir kayan, bayan muallim derse giriyor. Bir muallime bayanın derse girmesi uygun mudur çarşaflı bir şekilde diye İl Milli Eğitim Müdürü bana tel çekti. Derhal emrinizi bekliyorum. Sizin de emriniz üzerine ben sizi bu saatte rahatsız ettim ve e, vaktinizi aldım diye bir girişgah yaptım diyor. Paşa biraz düşündü diyor. Odada bir yürüdü diyor. Tekrar döndü. İşte Yusuf Hikmet Bey, e, şöyle bir cevap verelim İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. İşte çarşaf bir fes gibi değildir. Gerici ve irtica sembolü değildir. Türk kadının örtünme geleneğidir. Bizim kendi modern devlet geleneğimiz içerisinde biz bu hakkı kadına vereceğiz. Kadın ne isterse onu yapacak. Biz onların kapanmasına ve çarşaflı derslere girmesine müdahale edemeyiz diye bu konuyu kestirdi ve kesin bir emir verdi arkadaşlar. Şimdi bu e, Gerçekten çok önemli bir olay ve çok tarihi bir dipnot. Neden? Çünkü yıllarca arkadaşlar, şu an yok ama yıllarca işte insanlar bu şekilde memur olabilir mi, çalışabilir mi diye bir tartışmaya konuldu. Ve Atatürk'ün de maalesef adı kullanılarak görüyorsunuz tarihi belgelerde Mustafa Kemal'in kesin düşüncesinin ne olduğunu, e, tarihi bilmenin de çok önemli olduğunu bu olayda bir kez daha anlamış oldum arkadaşlar. Diğer bu konuyla alakalı gerçekten o da ilginç bir olay. Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden tekrardan bir Yusuf Hikmet Bayur'a bir tel geliyor. Orada e, bir öğretmen, işte muallim e, maaş alamadığını, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün maaşı vermediğini, valinin maaşın tahsisatını yapmadığına ilgili şikayette bulunmuş. Yani bir öğretmen düşünebiliyor musunuz? Bir Cumhurbaşkanı'na, Milli Eğitim Bakanı'na ulaşıyor ve bunları iletiyor. Ki Atatürk'ün eğitime verdiği önemli bir kanıtı bu arkadaşlar. Yine diyor bir öğleden sonra diyor paşa'ya ulaştırdım diyor. Paşa derhal diyor araba konvoyunu hazırlatın, Tokat'a gidiyoruz diye diyor <laughs> beraber yola çıktık. Ne kadar ilginç değil mi? Oraya vardığımızda diyor öğretmenin işte bulunduğu yere, evine ulaştık. Sabaha karşı varmışlar, öğleden sonra çıkıyorlar ama uzak mesafe biliyorsunuz. Durumu tahkikat yaptırdım diyor. Valiyi çağırdım diyor. İl Milli Eğitim Müdürünü çağırıyor Mustafa Kemal. Ve derhal diyor öğretmenler tahsisatını yapacaksınız. Vali sen bu ay maaş aldın mı aldın, sen aldın mı aldın diye soruyor. Peki diyor öğretmen almadan siz nasıl alıyorsunuz bu maaşı? İlk önce öğretmenlere vereceksiniz diye bir rivayette işte öğretmeni vali koltuğuna oturttuğu, işte valiyi görevden aldı filan anlatılır ama kaynaklardan bilmiyorum ben arkadaşlar. Yani şu açıdan söylüyorum. Mustafa Kemal'in gerçekten inkılap tarihi konusunda, Cumhuriyet tarihi konusunda çok derin anekdotları var arkadaşlar. Bunları bilmenizde ve anlamanızda da fayda var. Yine Mustafa Kemal'le ilgili tarihi notlarda ulaşamayacağınız Yusuf Hikmet Bayur'a dayalı bir kaynaktan aktarayım arkadaşlar. bin dokuz yüz on yedi tarihinde e, Vahdettin Veliaht arkadaşlar. Almanya'ya biz müttefikiz biliyorsunuz. E, Veliaht olan Vahdettin'in işte Alman İmparatoru Kaiser gözünü boyamak için tabiri yerindeyse bunu e, Almanya'ya davet ediyor arkadaşlar. Yani Alman ordusunun güçlü olduğunu göstermek için. Mustafa Kemal de Vahdettin'in yaveri arkadaşlar. Danışmanı yani. Beraber bir tren yolculukları var altı ay süren. Tabi orada Belleten dergisi, tarih dergisidir. Orada Vahdettin'le ilgili görüşlerini geniş bir şekilde görürsünüz. Yani böyle müthiş bir Vahdettin analizi var Mustafa Kemal'in. Gerçekten insan sosyolojisini, işte bir veliahtı, bir kişiliği, işte gözü, bakışı, duruşu, fizik yapısı falan, yani etkileyici bir Vahdettin tasvirini o Belleten'de görürsünüz. Ee, o açıdan da önemli tabii. Ha burada şu var. Ee, daha sonra işte Vahdettin'le ilişkisi Mustafa Kemal'i belli noktalara getiriyor. Özellikle Samsun'a çıkışında daha sonraki aşamalarda. Tabii dönüşte Enver Paşa etkili. Onu da söylemek lazım ki Enver Paşa'da Mustafa Kemal Paşa'nın müthiş bir rekabeti var. Ve Enver Paşa bir adım önde arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı ve Erkan-ı Harbiye Reisi olduğu için ve sarayın damatı olduğu için bunu bilmekte fayda var. Dönüşte Mustafa Kemal İstanbul'da kalmak istemesine rağmen Şam'a gönderiyor işte. O bölgedeki işte İngilizlerle olan mücadelede Mustafa Kemal kahramanlıklar gösteriyor. Ve o dönemde Vahdettin'le olan ilişkisi devam ediyor Mustafa Kemal'in arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti diye kurduğu gizli cemiyetteki çalışmamda da ben bu anekdotu görmüştüm. Orada e, bir hükümet değişikliği oluyor ve bin dokuz yüz on sekiz tarihinden bahsediyorum. İzzet Paşa hükümeti kuruluyor. Mustafa Kemal İzzet Paşa'yı seviyor. Asker İzzet Paşa aynı zamanda. Ve ona tel çekiyor. Padişah bildirilmesi amacıyla ve diyor ki ben sizin kabinenize yer almak istiyorum, hükümetinizde. Tabii burada Mustafa Kemal'in yorumu şu: İzzet Paşa diyor kabine hükümetinin başında olduğu için, yani başbakan olduğu için şu anki tabirle o olmaz. Geriye diyor asker olan tek ben varım. Genelkurmay Başkanı'na da ihtiyaçları var. Beni Genelkurmay Başkanları atarlar diye bir tel çekiyor. Tabii bu Enver Paşa ve saray entrikası yüzünden olmuyor arkadaşlar. Daha sonra Yusuf Hikmet Bayur e, bu konuyu bildiği için soruyor Paşa. Yani sene diyor Vahdettin kabul etseydi, İzzet Paşa kabinesinde Genelkurmay Başkanı olsaydın ne yapacaktınız paşam, yani amacınız neydi falan. Çok enteresan arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal Osmanlı padişahları sevdiğini de gösteren bir şey aslında bu. Yani o konuda da eksik ve yanlış biliniyor. Ben diyor padişah alırdım, İstanbul'dan giderdik, Anadolu'ya çekilirdik, savaşı oradan devam ettirirdik, barış görüşmelerini orada yapardık. Padişah ve sarayı da korumak için elimden geleni yaparım diyor arkadaşlar. <laughs> Yani bu gerçekten e, enteresan bir şey. Tabii bu kadar konu bu kadar genişlik içerisinde ben Yusuf Hikmet Bayur'un Atatürk'le ilgili olan ve bence Türkiye'de tek olan kitap, orijinal ve belge açısından Atatürk Kişiliği ve Hayatı kitabını size buradan tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine bir anekdot olarak söyleyeyim ben size. Mustafa Kemal'la ilgili birçok anekdotu var. Daha sonra inşallah bunları yine anlatmaya çalışacağım size kısmet olursa. Orada kesin ve kesin Yusuf Hikmet Bayır'ın çok üzerine durduğu bir konu var. Çok tartışma konusu oldu çünkü Yusuf Hikmet Bayır daha sonra Demokrat Parti'den ayrılıyor. Fevzi Çakmak'la beraber Millet Partisi'ni kuruyorlar. Kenan Öner'le beraber İnönü'ye muhalefet ediyorlar bu konudan dolayı. O da şu arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle Mustafa Kemal ezan ve Kur'an'ın Türkçe okutulmasını hiçbir zaman istememiştir arkadaşlar. Bakın, hiçbir zaman ezan ve Kur'an'ın Türkçe okutulmasını istememiştir. Bunu Yusuf Hikmet Bayur çok üzerinde duruyor kitaplarında, kaynaklarda ve daha sonraki dönemde yaptığı mücadelenin temelinde de bu konu üzerinde duruyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii abone olur, beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.